Eskişehir'de 14 yaşındaki Afganistan uyruklu Azizullah Arap'tan bir süre haber alamayan ailesi polise kayıp başvurusunda bulundu. İhbar üzerine kent genelinde arama çalışması başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube ekipleri, Azizullah Arap'ın çantasının ve cep telefonunun yeni mahalleden geçen Porsuk Çayı kenarında bulunmasıyla çocuğun çaya düştüğü şüphesi üzerine yoğunlaştı. Bölgeye AFAD ve AKUT ekipleri sevk edildi. Kurtarma ekiplerinin çayda yaptığı aramada 14 yaşındaki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Sudan çıkarılan Afganistan uyruklu Azizullah Arap'ın cesedi olay yeri incelemesinin ardından otopsi işlemleri için Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.